Hayır, aile hekimliğinde sağlık raporu. Paranın yerine biyometrik fotoğrafla gel.
Efendim?
Fotoğrafın var mı yanında?
Tamam, şu an sınava girecek.
Sınava girmek için alacaktım.
Sınava girmek için şimdi şöyle, fotoğraf olmazsa biz sisteme yükleyemeyiz.
Nasıl bir fotoğraf?
Hemen biyometrik karşıda hemen fotoğraf çekin. Hemen Sultan orada yan tarafta var.
Abi
Şey,
Çektim, bir tane daha alıyorum. Bir tane daha alıyorum. Hemen bakalım şuradan bir kontrol edeyim.
sınava yetişmek için şu an kimliğini çıkarmaya çalışıyorum. Çıkışta getiririm ne kadar?
Tamam, sıkıntı yok.
Şöyle hangisini istiyorsanız.
Yeniden kimliğe, yeni kimliğe başvur yani.
Tamam abi, görüşürüz.
Hoş geldin kardeşim, ne diyorsun? Cep numarası alayım abi.
Telefon numaranı söyle.
Yok abi. Giriş bölgesi var zaten.
Ver alayım hemen.
Aa, burada.
Koyma, bekle.
Senin geçici kimlik belgen.
Evet.
Bu da pin zarfın.
Belge mi çıkardı?
Fotoğrafını almışsın zaten, tamam mı? Gidebilirsin.